İyi günler, ben Burak Antkılıç. Yeni serimiz Start Game'e hoş geldiniz. Bu seride düzenli bilgisayar oyunu oynama alışkanlığı olmayan, hatta belki de hayatında neredeyse bilgisayar oyunu oynamamış insanların da ilgisini çekecek şekilde bilgisayar oyunlarına bir giriş yapacağız ve uzman konuklarla bilgisayar oyunlarının üretiminden incelenmesine, yapısına, kültürüne, etkileşimine, ekonomik boyutuna her konuyu tartışacağız. Özellikle 30'larında, 40'larında bir insansanız ve bilgisayar oyunu dediğiniz şey aklınızda 25-30 sene önceki haliyle aynı konsept olarak duruyorsa veya bilgisayar oyunlarıyla profesyonel olarak ilgilenmeyi düşünüyorsanız ve nereden başlayacağınıza dair hiçbir fikriniz yoksa bu konuda biraz update faydalı olabilir ve bu seri günümüze yetişmek için size iyi bir fırsat olacaktır. Eğer hazırsanız bölümümüze başlıyoruz. İyi günler, ben Burak Antkılıç. Bilgisayar oyunları ile ilgili konuştuğumuz Start Game serisine hoş geldiniz. Seride genel olarak bilgisayar oyunlarının ne olduğu, etkileri ve üretimi üzerine bilgiler vereceğiz. Bugün de bilgisayar oyunlarının kültürel ve toplumsal etkilerine dair bazı ilginç olaylardan ve etkileşimlerden bahsedeceğiz. Günümüzde 3 milyardan fazla insan aktif olarak bilgisayar oynuyor. Bu toplam dünya nüfusunun yarısına çok da uzak olmayan bir oran demek. Bu kadar çok insanın tükettiği eserler, ürünler de doğal olarak kültürle arasında organik bağlar yaratmaya başlıyor. Bilgisayar oyunları toplumda bilgisayar oyunlarını etkiliyor. Bu etkileşimler bazen çok göz önünde ve belirgin, bazen de daha gizli, endirekt oluyor ama her türlü alanda çok kuvvetli bir devinim oluşuyor. Bu bağların daha iyi anlaşılabilmesi umuduyla bu etkileşimlerden bazı örnekler vereceğim bugün. Daha 2000'lerin başından itibaren oyunlarla ilgili yazılan bilimsel makalelerde, ki bu araştırmaların çoğu Amerika'da yapıldığı için Amerikan halkı üzerinde oluyor, gençlerin cinsiyet, ırk, sınıf ve ulusal kimlikle ilgili öğrendikleri bilgileri ve fikirleri okul, din veya diğer popüler kültür kaynaklarına nazaran bilgisayar oyunları üzerinden öğrenmeye başladıklarını görüyoruz. Hem siyasal koşullar hem de teknolojik gelişmelerle gelen, ki bu teknolojik gelişmelerin en önemlisi internet, bu yeni oluşan küreselleşmiş, hali hazırda oldukça büyük oranda ve küresel ısınmanın etkisiyle muhtemelen daha da büyüyecek göç dalgalarıyla şekillenen Sanalla, bunu tırnak içinde söylüyorum, gerçeğin gittikçe iç içe geçtiği, sanalın gerçeklik üzerinde doğrudan etkilerinin olduğu bu yeni dünyada daha hantal kalan öğrenim araçları yerine oluşan kompleks dinamikleri karşılayabilecek, kültürler arası ihtiyaçları karşılayabilecek, çevremize ve koşullara daha hızlı adapte olabilecek yeni araçlar gerekiyor. Bilgisayar oyunları da doğrudan bilgi öğretmenin yanında bilinçaltımıza da ulaşabilecek. Bunun derken tek taraflı söylemiyorum. Yani sadece bilgisayar oyunlarının bizim bilinçaltımıza ulaşması değil, üretilen eserlerin, ürünlerin toplumun bilinçaltının bir karşılığı olması açısından da söylüyorum. Eşsiz bir araca dönüşüyor. Bunun en göz önündeki, en kolay görülen örnekleri zaten çok uzun zamandır toplumun alışmış olduğu kitapların ve filmlerin bilgisayar oyunlarına dönüştürülmeleri ve filmlerin, kitapların, şarkıların içinde bilgisayar oyunlarının geçmesi ya da oyunların doğrudan filmleştirilmesi oluyor. 70'lerin sonundan itibaren dijital oyunların patlamaya başlamasıyla Mortal Kombat'tan Street Fighter'a, Last of Us'tan Uncharted'a birçok oyunun filmi ve dizisi yapıldı. Hali hazırda Fallout ve Disco Elysium gibi son zamanlarda çok meşhur olan, patlayan ya da uzun zamandır patlamış olan diziler yapılıyor ve yapılmaya da devam edecek gibi görünüyor. Tam tersi de işliyor. Yani saymakla bitmez tabii bu ama Star Wars'lardan E.T.'ye, Yüzüklerin Efendisi'ne yine sayısız eser bilgisayar oyunu platformuna aktarılıyor. Daha 80'lerde hikayesinin temeli bilgisayar oyunu olarak yapılmaya başlanan Tron veya War Games gibi dijital oyunlar ana akım kültürün bir parçası haline geldi. Ama oyunlarla gerçek arasındaki bu ilişki hep bu kadar doğrudan olmayabiliyor. Geçtiğimiz bölümlerde isim olarak geçti. Burada duymamış olsanız da etrafınızdan duymamış olma ihtimaliniz çok düşük. 2004 yılında Blizzard diye bir firma World of Warcraft diye bir oyun çıkartıyor. Bu bir MMORPG oyunu, yani Massively Multiplayer Online Role Playing Game. Bu oyunda olan şey çok basitçe şu. Ortada sanal bir dünya var ve bu dünyada siz bir karakter yaratıyorsunuz. İster kendi başınıza, isterseniz ve tercihen de arkadaşlarınızla ya da orada hiç tanımadığınız diğer oyuncularla çeşitli maceralara atılıyorsunuz. Bu oyuna sıkıcılıktan uzak kalması için sürekli olarak update'ler geliyor. İşte bu update'lerde yeni maceralar açılıyor, yeni karakterler açılıyor. Kullanabileceğiniz yeni haritalar, kıtalar, ülkeler açılıyor. 2005 yılında böyle bir update geliyor oyuna ve bu update'teki maceralardan birisinin sonunda bir boss var. Yani bir bölüm sonu canavarı var. Hakkar the Soulflayer bu boss'un adı. Bu bölüm sonu canavarının bir özelliği var. Size Corrupted Blood diye, yani yozlaşmış kan mı oluyor tam şeysi? Bozuk kan oluyor herhalde, neyse, bir debuff yapıyor. Yani bir çeşit büyü yapıyor ve bu büyüyle sizin canınızı böyle sürekli olarak azaltıp, düzenli olarak azaltıp karakterinizi çürütüyor.
Şimdi burada oyun içinde birçok faktör bir araya geliyor. İlki aslında bu boss'u öldürünce bu büyünün de bittiğini bilmeyen ve canlarının hızla azaldığını gören oyuncular panikle kendilerini güvenli olan şehirlere veya başka bölgelere ışınlıyorlar. Ve bu yoğun nüfuslu bölgelerde hastalık yayılmaya başlıyor. İşte oyunda petleriniz var, evcil hayvanlarınız var sizinle gezen, maceralara çıkan falan. Bu petler de bu büyüden etkileniyor. Normalde evcil hayvanlarınızın ölmemeleri için onları dondurabiliyorsunuz. Oyuncular da bunu yapıyor ama bölümden kaçtıktan sonra geri açınca bu hastalık gelmeye başlıyor bu petler. Çünkü o hastalık geçmemiş oluyor. İşte NPC'ler var oyunda, yani oyuncu olmayan karakterler. Bu sanal dünyanın yerel halkı, esnafı vesaire. Bu karakterleri öldüremiyorsunuz ama bu hastalığı kapabiliyorlar. Böylece ideal salgın merkezleri haline geliyorlar ve böyle birçok şey araya geliyor. Bir çeşit perfect storm oluyor. Çok kısa bir parantez açacağım. Bu esnada World of Warcraft'ın 4 milyon oyuncusu var. Hatta yani günümüzde 10 milyonu geçmiş olması lazım. Yalan söyleyeyim şu anda ama öyle bir şey hatırlıyorum. Bu rakam bu tarz incelemeler için oldukça geniş örnek gruplar demek. Bir anda hastalık bütün oyuna yayılmaya başlıyor. Bu oyunlarda hep diğer insanlara böyle işte bazı işte yaramazlıklar diyeyim yapıp bundan eğlenen tipler olur. Bu hastalığı kasten yayıyor bu insanlar. Ve oyunun bu büyük şehirleri, oyuncuların normalde toplandıkları alanlar vesaire bir anda boşalmaya başlıyor. İnsanlar kendilerini bu merkezlerden uzaklaştırmaya çalışıyorlar ve diğer oyunculardan. O sırada böyle bayağı korku hikayesi gibi şiirsel anlatımlar var bu dönemle ilgili. İşte şehirlerin sokakları oyuncuların kemikleriyle bembeyazdı falan gibi. Karakterlerin iyileştirme özelliği olan oyuncuların bir kısmı işte ilk müdahale gibi yardımcı olmaya çalışıyor diğer oyunculara falan. Forumlarda hastalık hangi şehirlerde, bölgelerde haberleşmeye çalışıyor insanlar uzak dursun diye ama işe yaramıyor günün sonunda. Blizzard bayağı uğraşmak zorunda kalıyor ve en sonunda hard reset atıyor. Bu update çıkmadan önceki haline döndürüyorlar oyunu. Bu da tam işe yaramıyor falan ama bir şekilde hallediyorlar. Olay bitince Amerika'da CDC diye kısaltılan bir organizasyon var. Centers for Disease Control and Prevention'ın kısaltması. Salgın hastalıkları üzerine çalışıyor bu örgüt. Blizzard'dan datalarını istiyorlar hastalığın yayılmasıyla ilgili. Blizzard bunun bir bug olduğunu, bir hata olduğunu söylüyor ama CDC yine de istiyor datayı. Aynı dönemde Epidemiyoloji dergisinde Ben Gurion Üniversitesi'nden Ran Balicer diye bir adam özellikle bu evcil hayvanların hastalığı yayma paternleriyle ilgili datanın 2002-2004 arasında çok olay olmuş bu kuş gribinin yayılmasıyla arasında kıyaslar buluyor.
Günümüzde hala Covid ile ilgili yapılan çalışmalarda bile bu data kullanılıyor, hastalığın nasıl yayıldığı. Ardından biliyorsunuz 2000'ler bu War on Terrorism saçmalığının zirvede olduğu yıllar. Anti terör ekipleri araştırma yapıyorlar yine bu olayla ilgili. Bu hastalığı kasten yayan insanların psikolojisini çözmeye çalışıyorlar. Bunu nasıl yaydıklarını, aralarında nasıl örgütlendiklerini inceliyorlar. Hatta yani kısmen bu konudan bağımsız NSA uzun bir süre oyun içi chatleri inceliyor terör saldırılarına karşı önlem almak için. Hala tartışılan konular bunlar. Yani bu datanın, bilgilerin ne kadar sağlıklı olup olmadığı tartışılır ama günün sonunda bir bilgisayar oyunundaki insanların, toplulukların davranışları ekonomistlerden terör uzmanlarına, sağlıkçılardan sosyologlara bir sürü kişiye dersler oluyor ve üzerine tonla makale yazılıyor. Burada gerçek hayat için bilgisayar oyunlarından bilgi geçişi olduğu gibi çok doğal olarak gerçek hayatta bilgisayar oyunlarını etkiliyor. 2010 yılında Kotaku'da Stephen Totillo'nun yazdığı bir makale yayınlanıyor. Kotaku bilgisayar oyunları ile ilgili online bir dergi, blog. Deadening of Video Games bu makalenin adı. Bu makalede yazar diyor ki bilgisayar oyunlarında işte intergalaktik savaşları rahatça anlayabiliyorum. Hani romantizm biraz daha satması zor oluyor ama anlıyorum. Ama popüler oyunlarda yaygınlaşan yepyeni bir fenomen var. Bu da baba olma aşkı. Bu makalede Totilo o güne kadar oyunlardaki baba karakterlerin hep ana karakterlerin babası olduğunu anlatıyor. Hatta o dönemlerde Fallout 3 var. Nispeten yeni çıkmıştı. Daha 1-1,5 yıl olmuştu. O dönem bayağı üzerinde konuşulan bir oyundu. Ve yine bizim çocuk olduğumuz bir baba çocuk ilişkisi vardı hikayenin temelinde. Totilo bunun yavaşça değişmeye başladığını ve artık oynadığımız karakterlerin çocuk rolünden çok ebeveyn rolünde olduğunu anlatıyor ve bu değişimin nereden geldiğini sorguluyor. Bunun tabii en göz önündeki cevabı belli. 80'lerde 90'larda bilgisayar oynayarak büyüyen nesil artık 30'larında 40'larında iş güç sahibi insanlar ve artık bu insanların çocukları var. Daha önce de konuştuğumuz gibi ortalama oyuncunun yaşı 30'lara denk geliyor ve ana müşteri kitleniz eğer ebeveyn olmaya başladıysa ürünlerinizde bunun yansımasını görmemek imkansız. Zaten Last of Us'ın yaratıcısı Neil Druckmann doğrudan anlatıyor baba olmasının oyuna direkt etki ettiğini. BioShock Infinite, Heavy Rain, Last of Us, Witcher 3, God of War bunların çok iyi örnekleri. Hatta yani ispatlayamam bunu asla ama Logan'ın da ben bu akımdan etkilendiğini düşünüyorum. İzlemişsinizdir belki. İzlemediyseniz de tavsiye ederim. Çok güzel bir film bu. X-Men'deki Wolverine karakterinin son filmi.
Yani doğal olarak bu ebeveyn çocuk ilişkisi sinemada 100 yıldır olan bir şey ama Logan'ın denk geldiği döneme ve bu ilişkinin nasıl anlatıldığına ve bu filmin genelde nerdler olan hedef kitlesine bakarsak orada da bir bağ olduğunu düşünüyorum. Bu bölümde biraz daha Last of Us ve Witcher'a odaklanacağım. Bunların içinde çünkü dizileri yapılan, çok yeni dizileri yapılan oyunlar bunlar ve insanların biraz daha kulak aşinalığı olacaktır buradaki karakterlere ve hatta merak ederlerse kendilerini de tecrübe etmesi kolaylaşacaktır bu hikayeleri. Bu oyunlarda bence en ilginç kısım içlerinde maskülenite ve babalık kavramlarının çağımızda nasıl görüldüğüne dair ve nasıl olması gerektiğine dair sorular sorulması ve bunlarla ilgili iddialar sunulması. Yani bazı sonuçlara varılması. Burada öncelikle çok kısa bir konuya girmek istiyorum. Bilgisayar oyunlarından bağımsız gibi görülebilir ama ilgili aslında. Biraz dişinizi sıkın. Şimdi teknolojinin gittikçe artan bir ivmeyle hızlanması en başta internet olmak üzere birçok aracı hayatımıza soktu ve bu araçların hiç olmadıkları bir dünyadan dünyanın en temeline oturtulduğu bir hayata geçişi yaşadık. Bizim neslimiz yaşadı bunu. Normalde tarih boyunca ne olmuştur? İki nesil arasında bir nesil fark olur. Özellikle internetle birlikte batıda bile bir anda o kadar farklı bir dünyaya geçildi ki 20. yüzyıla kadar belki en az 2-3 nesilde olan sosyal değişimler ki bazıları çok yüzeysel bile olsa bu değişikliklerin tek nesle sıkıştı. Bizim gibi zaten birçok açıdan dünyanın oldukça gerisinde kalmış toplumlarda da daha da büyük bir kültürel şok yaşandı. Burada garip bir şey oluyor işte. Netflix sayesinde, internet sayesinde gençler bakıp ya Amerika'da, Fransa'da bilmem nerede insanlar böyle hayatlar yaşıyorlar ve bu normal. Biz neden yaşayamıyoruz? Ya da ben işte bu davranışım, zevkim, tercihim, doğam yüzünden yargılanıyorum ama bakın aslında bu gayet kabul edilebilir bir şey değil mi falan gibi sorular soruyorlar. Ve normalde aykırı bulacakları durumlar, düşünceler her gün gözlerinin önüne düşüyor ve bundan kaçamıyorlar. Bunun etkilerini bugün LGBT konusunda, kadın hakları konusunda, işte kapitalizm karşıtlığı konusunda çok net görüyoruz. Türk toplumunda da bazı çatışmalar yaşanmaya başladı hatta ve reaksiyonerlerin, işte gericilerin tepkilerinin bile Amerikalı internetteki bu alt-right, incel kültürünün sloganlarının olduğu gibi kopyalanması olduğunu görüyoruz. Yani kendi eleştirdikleri şeyi aslında gayet doğal olan gelişmeler için hani o Batı'ya özeniyorsunuz, işte Netflix yüzünden bunları yapıyorsunuz falan eleştirisini kendilerine uygulamadıklarını görüyoruz. Yabancı işte faşistlerden direkt çaldıkları argümanlar üzerinden internetin ve zamanın gücünden, değişiminden kimse kaçamıyor.
Bunu birçok alanda görüyoruz bu arada. Şimdi yani mesela kadın erkek ilişkileri, romantik ilişkiler eskiden, burada ben bir yargıda bulunmuyorum orada. İyi, kötü, olumlu, olumsuz. Ama romantik ilişkiler mesela oldukça regüle edilmiş bir haldeydi. Yani flört dediğiniz şey 3 aşağı 5 yukarı nasıl yaşanır, evlilik nedir, burada insanların görevleri, sorumlulukları nedir? Çok geniş ölçüde toplumsal olarak kabul edilmiş çerçeveler vardı ve hayatlar, beklentiler buna göre şekilleniyordu. Bu farklılıklar istisna olmuyordu anlamına gelmez. Ama yani aşağı yukarı biliyordunuz neyin ne olduğunu. Bugün kimsenin bu konuda en ufak bir fikri yok. Z nesli de dahil, bizim neslimiz de dahil. Hiçbir insanın, hiçbir erkeğin, kadının oturup annesinden babasından işte Tinder'da nasıl bir insanla buluşulur, ne yapılır, ne yapılmaz vesaire bir bilgi aktarımı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizden önceki neslin bu konuda hiçbir tecrübeleri yok. Bu da bir anlamda kayıp bir nesil yaratıyor. Ekonomik ve sosyal yeniliklerle eski dünya yıkıldı ve yepyeni bir dünyada yepyeni bir düzen oturtmaya çalışıyoruz. Ve maalesef kayıp nesiller muhtemelen bir süre daha olmaya devam edecek. Bu bence hani son zamanlarda çıkan kişisel gelişim falan gibi zırvaların da bu kadar popüler olmasının sebeplerinden birisi bu. İnsanlara garip bir böyle toksik pozitivite ve bencillik pompalanıyor. En önemli şey kendi mutluluğun ve mutlu olamadığın anda bir şeyler yanlış gidiyor demektir falan gibi ve insanlar cepheyi kendilerinden çekmeye başlıyor. Bence bu da bir çeşit yalnızlık getiriyor. Çünkü herkes sadece ve sadece kendi mutluluğunu öncelik yaparsa birden fazla insan içeren hiçbir ilişki, örgüt, düzen ayakta kalamıyor. Çünkü anlaşmazlıkları çözmek, işte orta nokta bulmak falan gibi şeyleri ne toplumsal olarak öğrenebiliyoruz ne kişisel olarak öğrenebiliyoruz. Neyse, bu başka bir tartışma konusu belki ama konusu özetle olay şu. Bugün birçok şeyi yeniden keşfediyoruz ve babalık, ebeveynlik kavramı da bunlardan bir tanesi. Neyse, bu başka bir tartışma konusu. Belki uzun uzun uzmanlarıyla falan konuşmak lazım bunu ama günün sonunda bu kayıp ilişkilerden, yeniden keşfetmeye çalıştığımız ilişkilerden birisi de ebeveyn çocuk ilişkisi ve böyle oyunlar üzerinden bunun günümüz insanı için ne ifade ettiği ve ne ifade edebileceği diğer bütün medyumlarda olduğu gibi oyunlarda da tartışılıyor. Bu tartışma da daha karakter tasarımlarında başlıyor. Bu hikayede bizim himayemizde olan çocuklar tehlikesiz, zavallı ve korunmaya muhtaç karakterler değiller. Bu da doğrudan babalarıyla yani bizim oynadığımız karakterle olan ilişkilerine farklı bir yere oturtmamıza sebep oluyor. Farklı çatışmalar çıkıyor ki ben mesela kişisel olarak bu noktada fail ettim. Kısaca anlatacağım Witcher 3'ten bahsederken. Bu arada bu bölümde bazı spoilerlar olacak bu iki oyunla ve doğal olarak bunların dizileriyle ilgili. O yüzden spoiler istemiyorsanız bu noktada kapatabilirsiniz kaydı. Kapatacak dinleyiciler de umarım buraya kadar olan kısım ilginizi çekmiştir ve eğlenmişsinizdir. Evet, Last of Us. Genel bir hikayeye giriş yaparsak mantarla yayılan bir hastalık insanları bir çeşit zombiye dönüştürüyor.
Toplum çöküyor ve bu arada biz de ki bu biraz Heavy Rain'den etkilenmiş olan bir girişle kendimizi bu dünyada buluyoruz. Burada hikayesel olarak ilk önemli nokta oyunun en başında yaşanıyor. İlk bölümünü oyunun bizim o noktada bilmediğimiz tabii ama oyunun kalanında ana karakterimiz olacak olan Joel'ın kızı olarak oynuyoruz. Ve daha salgının ilk gününde Joel kızını kaybediyor. Bu Joel'ın babaya yaklaşımı ile ilgili bir ilk altyapıyı oluşturuyor. Sonra hikayeye giriyoruz ve Ellie karakteriyle tanışıyoruz. Joel kaçakçı gibi bir karakter bu postapokaliptik dünyada ve Ellie'yi oldukça uzak bir yere taşıması işi veriliyor karakterimize. Ve biz öğreniyoruz ki Ellie bu salgına bağışık, zombiye dönüşmüyor ve bu yüzden eşsiz bir öneme sahip. Hedefimiz onu bir laboratuvara ulaştırmak. Böylece bu şeyin incelenebileceği ve belki hastalığa bir çare bulunabileceği. Bu yol boyunca da yaşadıkları üzerinden Ellie ile Joel arasında bir baba, baba kız bağı oluşuyor. Witcher 3, The Continent denen hayali bir dünyada geçiyor. Burada biz Geralt isimli bir Witcher oynuyoruz. Bu dünyada vakti zamanında bir olay yaşanmış. Conjunction of Spheres diye. Başka dünyalarla, evrenlerle iç içe geçiyor bu dünya ve bir anda büyü ve büyülü yaratıklar, canavarlar ortada gözükmeye başlıyor. Witcher'lar bu canavarlarla savaşabilmek için işte üzerlerinde bazı büyülü, genetik vesaire değişiklikler yapılan canavar avcıları. Geralt'ın bir şekilde vekaleten babalık yaptığı diyelim Ciri diye bir karakter var. Ciri de onu eşsiz yapan bazı özellikleri sayesinde inanılmaz güçlü büyü yeteneklerine sahip ve dünyayı çok büyük bir tehlikeden, mutlak yok oluştan kurtarabilecek tek karakter. Aynı Ellie gibi. Geralt hikayenin bir kısmında onu arıyor. İşte bulduktan sonra da onunla bir maceraya atılıyor ve işte en sonunda dünyayı kurtaracağı noktaya kadar geliyorlar beraber. Bu iki hikayede de sırasıyla birçok karanlık ve sert olay yaşıyoruz. Last of Us'ta mesela önce Joel'ın partneri Tess, o güne kadar yaşadıkları ve ahlaki olarak sorgulanabilecek hayatı bir şekilde affettirmek istiyor ve insanlık için, Ellie için, Ellie o laboratuvara ulaşabilsin diye kendini feda ediyor. İşte Bill diye bir karakterle karşılaşıyoruz. İşte Bill'in vaktinde çok değer verdiği ve bakmak zorunda olduğunu söylediği birisi var. Ama Bill bu dünyanın acımasızlığına bu insandan vazgeçerek adapte oluyor. Sadece kendin varsın bu dünyada ve her şeyden önce kendini kurtarmalısın diyor. Joel'ın kardeşiyle karşılaşıyoruz. Tommy diye aklımda kalmış bu karakter. Onun bu dünyaya tepkisi biraz daha farklı. O vaktinde işte günün baskıcı faşist düzenine karşı isyan etmiş bir asiyken ailesi için her şeyi bırakıyor ve bütün mücadeleyi bir kenara atıyor ve diyor ki arkadaşlarımın ve ailemin güvenliği ve huzuru her şeyden önemli. Ben sadece onlar için bundan sonra uğraşırım. Sonra Henry ve Sam'le karşılaşıyoruz. Henry'nin sadece kardeşi umurunda ve onun için yaşıyor ve bu hastalığı kapınca doğrudan kafasına sıkıp intihar ediyor. Çünkü hayat artık anlamsız onun için. Ve daha ileride David diye bir karakter tarafından yönetilen bir grup yamyama denk geliyoruz. Bertrand Luca'nın bu konuyu araştırırsanız mutlaka karşınıza çıkacak bir makalesi var. Last of Us'ı da konu alıyor bu makalede. Babalığın sergilendiği bu tarz oyunlarda villain olmasa da, doğrudan oyunun büyük kötüsü olmasa da babalığın ne olmaması gerektiğine dair bize portre çizen bu tarz karakterlerden bahsediyor ve bu karakterlere anti-father diyor. Yani anti baba diyor. Bu karakterler bize oyunun kötü baba nedir sorusuna cevabı. Bu karakterler üzerinden ne yapmamamız gerektiğine dair bir fikir ediniyoruz ve en azından o oyunda istediğimiz sonuçlara ulaşabilmek ve genelde ana karakterle doğrudan bir kontrast yaratmak için bu tipleri kullanıyoruz. Neyse, oyunun sonunda bir karaktere bu laboratuvara ulaşıyoruz ve öğreniyoruz ki evet, Ellie'yi kullanıp muhtemelen bu salgını çözecek bilim adamları. Ama bunu yaptıkları prosedür sırasında Ellie ölecek. Bunun üzerine Joel burada bir katliam yapıyor. Ve burada biz o ana kadar karşılaştırdığımız bütün karakterler üzerinden aldığımız derslerle Joel'ın nasıl bir karakter olduğuna dair aslında bir şey görüyoruz. Bu dersler aklımıza geliyor. İşte ve Joel bütün dünyayı boş verip Ellie'yi kurtarmak için herkesi öldürüyor ve kızı çıkartıyor laboratuvardan. Burada oyunun içinde Ellie ile arasındaki dinamikleri etkileyen birçok faktör var. Şu an hepsine girmeyeceğim. Özellikle şiddet ve şiddet kullanımı ve bunun yarattığı güç dinamikleri üzerine. Ki bu da doğrudan aslında yine masküleniteyle ilgili bir yerlere dokunuyor. Yani babalıkla ilgili falan da bir yerde. Ama Joel en sonunda anlıyoruz ki aslında oldukça control freak. Travmaların etkisinden çıkamamış. Ellie'yi bir yerde boğan, onun adına, onun güvenliği için, onun iyiliği için hep ebeveynlerin iddia ettiği gibi kararlar veren baskıcı bir baba figürüne dönüşüyor. Witcher 3'ün yapısı biraz daha farklı. Last of Us'ın aksine oyunun sonunu sizin oyun boyunca yaptığınız hareketler ve tercihler belirliyor. Bu da biraz daha net bir fikir veriyor bize. Yani oyunun neyi iyi ve kötü kabul ettiğiyle ilgili. Ciri bizim vaktinde eğittiğimiz, bir şekilde kaderin bize bakmamız, yetiştirmemiz, bağ kurmamız için verdiği bir karakter. Bu oyun boyunca da ben baba kız ilişkisi üzerinden gittiğimiz için buna odaklanacağım ama zaten oyunun sonunu bizim Ciri ile olan ilişkimiz belirliyor. Ve işte yine bu diğer antifather'larda olmak üzere bir sürü karakterler görüyoruz. İşte Ciri'nin biyolojik babası var, Emhyr. Emhyr oyundaki en büyük krallığın başında bir imparator. Hatta Game of Thrones'daki Tywin Lannister seslendiriyor. Aynı karakter zaten. Yani çok benziyorlar birbirlerine. Bayağı pragmatik, işte mesafeli, soğuk, megaloman falan bir tip. Emhyr bize Ciri'yi bulup ona getirme görevi veriyor. Bir noktada çünkü krallığın başına geçmesini istiyor. Ve Ciri'ye sadece bir görevi yerine getirmesi gereken bir alet olarak bakıyor. Ciri'nin de seve seve bu görevi, bu personayı üstlenmesini istiyor.
Başka bir karakter Baron, oldukça abusive, alkolik, ilgisiz bir baba figürü. Kızı bir ton travmayla büyütüyor ve çocuğunun ihtiyaçlarını sürekli görmezden gelmiş ve hikayesi bir trajediyle bitiyor. Oyun önümüze biraz çaktırarak, biraz da çaktırmadan sürekli baba figürleri koyuyor ve bize hangi davranışın nasıl sonuçları olabileceğine dair mesajlar veriyor. Oyunun sonunda bir nokta geliyor, yolculuğumuzun sonunda ve Ciri'nin tek başına bir yolculuk yapması ve çok güçlü bir büyü diyeyim hadi, bir durumla kendi başına savaşması gerekiyor ve bu savaştan canlı çıkamama ihtimali oldukça fazla. Ama işin ucunda dünyanın kaderi var. Last of Us'ın aksine Geralt, Ciri'nin bu yolculuğu yapmasına karşı çıkmıyor ve bu tehlikeli mücadele, tehlikeli göreve onu gönderiyor. Oyun boyunca birkaç kilit noktada Ciri ile diyalogumuz oluyor ve bazı kararlar vermemiz bekleniyor. İşte önemli bir toplantıya Ciri ile mi gideceğiz yoksa yalnız gitmesine mi izin vereceğiz? İşte Ciri'nin özgüvensiz olduğu bir noktada ya boşver halledersin deyip olayı yok mu sayacağız yoksa başka bir türlü mü davranacağız falan gibi. Demin demiştim ben Witcher 3'te başarısız oldum diye. Çünkü bu noktada işte hep tam bizim coğrafyanın babaları, anneleri gibi ben böyle overprotective seçenekleri seçtim hep. Aman başına bir şey gelmesin, aman yalnız kalmasın, aman şöyle böyle falan. Ve ilk oynadığımda oyunun 3 sonu var. Ben o sırada hiç bilmiyordum. Hiç spoiler almadan oynamıştım oyunu. Ben en kötü sonla bitirdim. Yani o kadar karanlık bir son ki ya abartmıyorum, 2 gün etkisinden çıkamadım. Depresyona falan girdim böyle. Çok benim canım sıkı. Yani 100 saat, 150 saat zaman gömmüşsünüz oyuna. İçinde yok olmuşum, gitmişim. Mahvolmuştum. Sonradan gördüm ki tekrar oynayınca buralarda Ciri'nin bu kadar üzerine düşmek yerine biraz daha böyle rahat, biraz daha onun sorumluluklarıyla kendi başına yüzleşmesine izin veren bir tutum sergilerseniz oyunun sonunda Ciri kendi başına bu büyük tehlikeyle yüzleşecek özgüveni, tecrübeyi, gücü elde etmiş oluyor ve hayatta kalıyor. Eğer benim gibi yaparsanız Ciri ölüyor ve sonra da depresyona giren Geralt oyundaki yan düşmanlardan birisini öldürmeye gidiyor intikam için ve bu bir intihar görevine dönüştürüyor bunu. Kendi de ölüyor. Dediğim gibi bunlar çok geniş kapsamlı oyunlar. Witcher 3 yani çok fazla konuya değiniyor ama ortak noktaları olan bu ebeveynlik ilişkisinde modern çağda bizim neslimizde nasıl bakıldığına dair önemli bir fikir veriyor oyunlar bize. Ve buradan vardığımız sonuç şu anda şu oluyor. Çocukların kendi kişiliklerini bulmasına izin vermek, onları biraz daha rahat bırakmak, biraz daha hayata atıp kendi kararlarını vermelerine izin vermek şu anda daha makbul kabul edilen bir ebeveynlik biçimi ve bunun tersini yapmak da en büyük günah. Bilgisayar oyunları üzerinden bu demin dediğim aile kurumu diyelim, bunun kültürel aktarımı konusunda emin olamadığımız, varamadığımız sonuçlara varmak için Kendi kararlarımızla bunun sonuçlarını görmek için bilgisayar oyunları çok iyi bir fırsat oluyor ve oyun üreticilerinin fikirleri de olsa başkalarıyla kendi fikirlerimizi tartışmamız için bir platforma dönüşüyor. Filmlerin veya dizilerin aksine yüzlerce saat geçirdiğimiz, onlarla birçok şey yaptığımız, onlarla birlikte birçok karar verdiğimiz, zaman ve emek harcadığımız, dolayısıyla bir bağ kurduğumuz karakterler üzerinden duygusal tepkiler verdiğimiz, duygusal yatırım yaptığımız küçük birer simülasyon yaşıyoruz ve bu başka hiçbir medium'un bize sunamayacağı bir tecrübe. Evet, kısaca bilgisayar oyunlarının pratik toplumsal etkileri üzerine bu bölümde biraz konuşmuş olduk. Umarım eğlenmişsinizdir, ilginç bulmuşsunuzdur. Dinleyen herkese teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.